Herkese merhaba. Bu şekilde çelik konstrüksiyon bir çatımız var. Bu çatının bazı yerlerinde, buralarında güneşten görebiliyor musunuz bilmiyorum, paslanmalar mevcut. Ee, şimdi pas sökücü ürünümüzü Metoksit M D X püskürtmeye başlayacak. Buradan bu şekilde püskürtüyor. Ee, ürünümüz sprey pas sökücü olarak da kullanılabilir. Pas sökücüyü sıktığımız yüzeyi. Bu bir çatı, paslanmış demir. Metoksit M D X ürünümüzü demir pas sökücü, metal pas sökücü olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde sıktık. Tekrar bir daha sıkalım abi. Pası temizlediğini net bir şekilde görebilirsiniz. Bakın. Bu zaten bu kırmızılık demirin ee, kırmızılığı. Öyle söyleyeyim size. Bakın pas burada. Pas burada.
Reklam yapmaya geldik ya.
Pas burada. Paslı demirimiz burada. Burası da Metoksit M D X pas sökücü ürünümüzle temizlemiş olduğumuz yüzey. Daha yakından çekeyim. Bakın daha yakından çekeyim. Burada demirin zırhı var. Demirin koruyucusu var yüzeyde. Antipas, doğru mu?
Antipas boyası, evet.
Antipas boyası diyebiliriz. Bu antipas boyası, bu da çok net bir şekilde pasın söküldüğünü görebiliyoruz. Ee, videomuz buraya kadar. Umarım size faydalı olmuştur. E, faydalı olduysa videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kolaylıklar, iyi çalışmalar diliyorum herkese.